Ben yatıyorum.
Her şeyi biliyorum Yaman. Hande ile yattığınızı biliyorum.
Betül.
Hem de bu evde, benim yatağımda.
Betül bak, düşündüğün gibi değil, ben açıkla.
Sakın! Sakın bana yalan söylemeye kalkma Yaman. Senden asla boşanmayacağım. Asla birlikte olamayacaksınız. Sakın Yaman, sakın peşimden gelmeye kalkma.
Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin Akkız. Yürüyesin.
Zamanı Tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir.
Ölürse Kaya'nın Kağan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkan'ı olacağını Çin İmparatoruna soracak değiliz.
Elbet Kaya çok iyi bir kağan olacaktır.
Köyü er meydanında baş eğdiremeyiz ama hatun eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök Kağanlığını biz yönetiriz.
Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok?
Tuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir kağan olurdu.
Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden Kağan olur, ondan Kağan olmaz.
Yayını ger, okunu at Akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Destan 23 Kasım Salı akşamı ATV'de başlıyor.